Diyor ki bir şeyler öğrendim değişik değişik sevak. Gel sen beni sev, ben de seni sevdayı yaşayak. Ben seni severek yanayım tutuşayım, sen beni severek yan tutuş. Klasik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Ya da sen sevme haberin olmasın, ben sana sevdalanıp dolaşayım. Platonik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Bu sevdadan kendimi kesim, sağımı solumu doğrayayım biçim. Psikopatik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Pisigi gudigi sen diye sevim, sen de culuğu horozi ben diye sev. Sembolik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Birbirimize türkü söyleyek mızılayak. El ele bostanlarda tarlalarda gezek. Romantik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Tayaların dibinde buluşak, paparazilere yakalanak. Gazeteler beni yazsın, dergiler seni. Medyatik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. El ele tutuşak kendimizi elektriğe verak. Zıngır zıngır titriyak ama ölmeyak. Elektronik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Bu sevdadan oturayım, yiyeyim, içeyim, sofradan hiç kalkmayayım. Sen de elə et ki sonunda olak portosun. Tombilik aşk dedikleri neyse onu yaşayak. Senin beni sevdiğin bilirim, ben de seni çok sevirem. Elə puştukları bırak. Adam gibi sevak, adam gibi yaşayak.